Dizilerden başlayalım. Diziler. Gençler diziler. Şimdi bir aritmetik ve geometrik dizi var. Zaten önemli olan yeri orası. Bir de dizilerin girişi, fonksiyonlu kısmı var. Hocam fonksiyonlu kısımdan nasıl sorular gelmiş? Onlar üzerinde duralım. Sonra aritmetik ve geometrik diziye giriş yaparız. Şimdi arkadaşlar izleyin beni. Ee, böyle bir sorumuz var. iki bin yirmi üç benzer sorusu. Soru ne diyor? Diyor ki A n eşittir. E, A n artı diyelim. Eksi bir üzeri n çarpı A altında n artı bir eşittir üç üzeri n'se. Adam A bire sıfır demiş. Diyor ki A üç ile A dördün toplamı nedir? Gençler fonksiyonların aynısı. Fonksiyonlardan nasıl hamle yapıyorsanız burada da aynısını yapacağız. Bu bizim birinci sorumuz. İkinci sorumuz ise şu arkadaşlar. yirmiye benzer bir soru. Çünkü sınavda böyle sorular da çok gelmiş. Diyor ki A n artı bir eşittir A n artı eksi bir üzeri n çarpı A n bölü iki. Diyor ki A yedi on sekiz ise diyor ki A dördün değeri nedir? Gençler bakın iyi dinleyin. Şimdi diziler önce tanımını size vereyim. Diziler arkadaşlar n terim sayısıymış. Tamam. M, n terim sayısı. N eşittir bir, iki, üç, dört sonsuza kadar her terimin mutlaka karşılığı olmalı. Mesela A n eşittir üç n artı dört bölü n eksi beş. Bu bir dizi değildir. Niçin? Çünkü beşin karşılığı yok. Tanımsız. Şurası artı olsaydı bu bir dizidir. Çünkü n'e bir, iki, üç, dört, beş, altı sonsuza kadar bütün değerleri yazdığınız zaman hepsinin karşılığı var. Yani şunu demek istiyorum. A n iki nokta üst üste. Dedim ki pozitif tam sayıların hepsini reel sayılara götürecek. Bitti bu. Pozitif tam sayılardan kastım ne? bir, iki, üç, dört hepsinin karşılığı olmalı. Tamam. Şimdi adam bana A bire sıfır demiş. A üçten A dördün toplamını istiyor. Kolay. Hocam n yerine arkadaşlar fonksiyonların aynısı. Hani fonksiyonlarda biz diyorduk ya fx eşittir x yerine bir, iki, üç, dört, beş istediğimiz değeri yazardık. Burada da a altında n olur. Tamam. Tabii ki n'e kesirli, n'e negatif, n'e sıfır değerler yazmıyorsunuz. N'e pozitif sayma sayılar yazmak zorundasınız. Hocam A bire sıfır demiş. Tamam, adam bizden A üçten A dördü mü istiyor? Kardeş n yerine bir yazar mısınız? N yerine bir yazdınız, söyleyin bana A bir eşittir. Pardon, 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 pardon. Eksi bir üzeri bir, eksi bir çarpı n yerine bir yazmıştım A iki. Neye eşittir? N yerine bir yazmıştım üçe. Hocam A birimiz sıfırdı. E, A bir sıfırsa A iki neye eşittir? Eksi üç. Hocam, hocam, hocam n yerine iki yazalım. Hadi A iki eşittir. Ee, eksi birin karesi artı olur. A, A, e, A üç.
Eşittir. N yerine iki yazıyordum. dokuz. E, A ikimiz eksi üçtü hani. Karşıya attım. A üçümüz ne oldu? on iki oldu. Bitti. Hocam bir de n yerine sanki üç yazdığımız soru biter. N yerine üç yazar mısınız? A üç eşittir. İşte hala eşittir diyorum ya. Üf, hep eşittir diyoruz ya. Ee, n yerine üç yazıyordum. Eksi bir çarpı A dört eşittir. N yerine üç yazıyordum. Şurası kaç oldu arkadaşlar? yirmi yedi. Tamam. A üçümüz neydi? on iki. A şurası on iki. on ikiyi karşıya attım. on beş. Eksiyle çarptım. A dördümüz de eksi on beştir. Tamam, adam benden A üçten A dördün toplamını istiyor. on iki ile eksi on beşin toplamı eksi üçtür. Soru bitmiştir. Şimdi arkadaşlar böyle bir sınavda soru gelmiş. N'e bir, iki, üç, dört yazıyorsunuz. A biri vermiş, A üçten A dördü istiyorsa demek ki birden başlayacaksın. üçe dörde kadar gideceksiniz. Buyurun. Adam A yediyi vermiş, A dördü istiyor. A, A yediyi vermiş. Demek ki yediden dörde doğru ineceğiz. yediden dörde doğru inmek için şuradaki n yerine ne yazmamız lazım? Hocam altı yazmamız lazım. E doğru. <laughs> Şimdi n yerine yedi yazarsan A sekizi bulursun. Ama adam yediden dörde inmeni istiyor. Hadi bakalım. Hocam, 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 hocam. Ee, n yerine altı yazdım. N yerine altı yazdığınız zaman A yedi eşittir A altı. N yerine altı yazıyordum. Burası artı olur. A altı bölü iki. Yani kaç tane altı oldu? iki. Bir tane de burada var. üç tane A altı bölü iki neye eşittir? A yediye. Yani on sekize. üçe üçe böldüm. Şurada altı içler dışlar çarpımı yaptım. A altı ne çıktı? on iki çıktı. Bu sefer n yerine beş yazalım. N yerine beş yazar mısınız? A altı eşittir A beş eksi A beş bölü iki. Yani payda eşitledim. iki A beşten A beş çıktı. A beş bölü iki neye eşittir? A altıya. A altımız neye eşitti? on ikiye. İçler dışlar çarpımı yapın. A beş ne olur arkadaşlar? yirmi dörde. Güzel. A beşi de bulduk. yirmi dört. Ah, A beşimiz de yirmi dört. Şimdi adam A dördü istiyor. Soru bitmiştir. N yerine dört yazdınız mı? Soru bitti arkadaşlar. Söyleyin bana. A beş eşittir A dört artı A dört bölü iki. Payda eşitleyin. Şurada bir üç tane A dört bölü iki. A beşe eşit. A beşimiz neydi arkadaşlar? yirmi dörttü. üçe böldüm, üçe böldüm sekiz. İçler dışlar çarpımı yaptım. A dört neye eşittir? on altıya soru bitmiştir. Var mı gençler burada bir sorun? Mantık bu, olay bu. Çözümünü daha bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ben burayı siliyorum. Şimdi geldik aritmetik ve geometrik diziye. Gençler aritmetik ve geometrik diziyi çok iyi bilin. Aritmetik dizi demek ne anlama gelir? Geometrik dizi demek ne anlama gelir? Gençler aritmetik dizi farkları eşit olan ardışık sayılardır. Farkları eşit olacak. Mesela <laughs> üçer üçer artan farkları eşit ya. Yani ardışık sayılar.
Biz bunlara aritmetik dizi diyoruz. Tamam? Farklar eşit olacak. Geometrik dizide ise oranlar eşit olacak. Gençler iki formülü sadece çok iyi bileceksiniz. Aritmetik dizi dedim, geometrik dizi dedim. Aritmetik dizide mesela A bir, A iki, A üç, A dört. Bu da A bir, A iki, A üç, A dört böyle devam etsin. Şimdi bu bir aritmetik dizi ise farklar eşittir. Farklar, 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 farklar hepsi eşittir. A bir eksi A iki eşittir A iki eksi A üç eşittir A üç eksi A dört. Böyle bu şekilde sonsuza kadar gider. Geometrik dizide ise farklar, şey oranlar eşittir. A bir bölü A iki, A iki bölü A üç, A üç bölü A dört bu şekilde gider. Tamam. Aritmetik dizide neymiş arkadaşlar? Farklar eşittir. Ve biz ortak farka R diyeceğiz. Geometrik dizide de oranlar eşittir. Biz buna ortak çarpan diyoruz ya da oran diyoruz. Ortak çarpan yani R'miz. Burada da R'yi kullanacağız, burada da R'yi kullanacağız. Mesela burada üç, dokuz, yirmi yedi. Arkadaşlar bunun ortak çarpanı arkadaşlar üçtür. dokuzu üçe bölün üç, yirmi yediyi dokuza bölün üç. Ve burası da seksen biri yirmi yediye bölün üç. Ortak çarpanı R'dir. Bunu unutmayın. Bu da ortak farkı R'dir. Farklar eşittir ve biz buna R diyorsun. Gençler bu bir, birinci kuralımız. Aritmetik dizide oranlar eşittir. Şey, aritmetik dizide farklar eşittir. Geometrik dizide oranlar eşittir. Bunu çok iyi bilin. Tamam. İkincisi. Adam desin ki A on eşittir A bir artı. Aritmetik dizide her zaman artıdır. A'daki fark ne? dokuz çarpı R'dir. Bitti. Yani A onu istiyorsa A bir belliyse artı dokuz tane farkı eklerseniz sana A onu verir. A yirmi eşittir A beş artı farkı ne? on beş çarpı R'dir. A otuz eşittir A bir artı farkı ne? yirmi dokuz çarpı R'dir. A on eşittir A yedi artı farkı ne? üç çarpı R'dir. Bunlar aritmetik dizinin genel formülüdür. Geometrik dizide ise gençler şimdi bu formülü geometrik diziye uyar, uyarlayalım. Şurada ne var? A on eşittir A bir. Burada çarpı. Bakın aritmetik dizide artı, geometrik dizide çarpı. Gençler şu dokuz R'ydi ya. R üzeri dokuz. Bitti. Yani farkını R'nin üstüne yazıyorlar. Bitti bu. Yani A yirmi eşittir A beş çarpı R üzeri on beştir. A on eşittir A yedi çarpı R küptür. A sekiz eşittir A üç çarpı R üzeri beştir. İşte bu da geometrik dizinin genel formülüdür. Var mı burada bir sorun arkadaşlar? Mantık bu, olay bu. Sadece bunları bilin, adam akıllı, benim için konu bitmiştir. Şimdi geldik benzer sınav sorularına. Demek ki neymiş arkadaşlar? Aritmetik dizide Farklar eşittir. Geometrik dizide oranlar eşittir. Adam bana şu formülü yaz dedi. A on eşittir A altı aritmetik dizide artı dört R. Bunu geometrik diziye uyarlarsam A on eşittir A altı çarpı R üzeri dörttür. Bu aritmetik dizidir. Bu geometrik dizidir. Tamam. Aradaki farkı iyi bilin. Şimdi geldik. Nasıl sorular bekliyoruz? Adam bana şöyle bir soru sorsun. Diyor ki A N geometrik dizi. Tamam. R'de ortak çarpan. R ortak çarpan. Bunu da kendisi bize vermiş. A bir eşittir bir bölü iki artı R. Diyor ki A on eşittir yedi tane A sekiz artı on sekiz tane A altıya. Soru bizden A dört istiyor. A dört eşittir soru işareti. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Burayı siliyorum. Benim burayla işim kalmadı. Hocam, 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 hocam. Hemen hızlı bir şekilde size bir tane daha yazayım. A N bu sefer aritmetik dizi olsun. A N aritmetik dizi. Tamam. R'de ortak fark. Güzel. Adam desin ki A üç eşittir iki tane A bir artı bir. A on artı A sekiz eşittir yirmi dört. Soru bizden A beşi istesin. A beş eşittir soru işareti. Hemen bundan sonra da iki bin yirmi dörtte nasıl soru gelmiş benzerini tahtaya yazarak, hatta iki bin yirmi üçte size yazarım, iki bin yirmi dörtte size yazarım. Yolumuza o şekilde devam ederiz. Gençler buyurun. Şimdi R ortak çarpanmış, bu da bir geometrik diziymiş. Allah aşkına bunların içerisinde, şunların içerisinde en küçük kim? En küçük kimse herkese bana en küçüğüne benzetin. Ben burada bir A onu gördüm. En küçük ama A altı. Şunu A altı çarpı R üzeri dört yazabilir miyim? Evet, geometrik dizinin formülü buydu. Eşittir yedi tane. Şu A sekiz yerine A altı çarpı R kare yazabilir miyim? Bu da on sekiz çarpı A altı. A altıların hepsi birbirini götürdü. Şu R, yedi R kare ile on sekizde karşıya atalım. R üzeri dört eksi yedi R kare eksi on sekiz sıfırdan çarpanlarına ayırırım. Hocam nasıl çarpanlarına ayırırız? Ee, eksi dokuza artı iki azalı ezan da okunuyor. R buradan R kare. Bu da R kareye R kare. Tamam. R kare buradan ya dokuz çıkar Ya da R kare eksi iki çıkar. R karenin eksi iki olması imkansızdır. Sorunun girişinde de diyordu ki R elemandır pozitif reel sayı. Pozitif reel sayı. Onu da belirtelim arkadaşlar. R kare dokuz ise iki durum var. R ya üçtür ya da eksi üçtür. Hocam R'nin eksi üç olması imkansız. Çünkü sorunun girişinde R'ye pozitif reel sayı demişti. Demek ki R'miz üçmüş. E, R üç ise bana buradan A biri bulursunuz. A birimiz ne olur arkadaşlar? R'yi ben üç bulursam iki kere üç, altı, bir daha yedi bölü iki. Adam benden ne istiyor? A dördü istiyor. A dört eşittir A bir çarpı, soru bitmiştir, geçmiş olsun. A dördü istemiyor mu? A birimiz neydi? yedi bölü iki. Çarpı R küp. E, R'de üçtü. Küpü yirmi yedi. yirmi yedi ile yediyi çarpın bölü iki, soru bitmiştir. Var mı arkadaşlar bir sorun? Mantık bu, olay bu. İşte çözüm bu şekilde yapılıyor. Tamam. Bu işte. Geldik buraya. Hocam, hocam, hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. A üç eşittir A bir artı bilmem ne demiş. Benden A beşi istiyor. Şimdi bir dakikanızı alıyorum. Bunların içerisinde en küçük olan kim? Sadece bana bunun cevabını ver. En küçük olan kim? Hocam A bir. Herkese A bir yapar mısınız? Aynen buradaki mantık gibi ha. Hani faktöriyellerde hatırlarsanız yedi faktöriyel artı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel eksi beş faktöriyelin çözümünü istedi. En küçük kimse herkes ona benzetmiyor musunuz? Aynı mantık burada da geçerli. Bunların içerisinde en küçük olan kimse bana herkese en küçüğüne benzeteceksiniz. Hocam buradaki en küçük A bir. O zaman herkese bir A bire benzetelim. Hocam nasıl benzeteceğim? Şimdi bak izle nasıl benzeteceğimi. Şuradaki A üçü sildim. A bir artı aritmetik diziydi, ona dikkat edin. iki tane R. Şuradaki A onu sildim. A bir artı dokuz R. Şu A sekizi sildim. A bir artı yedi R. Soru bitmiştir. Hadi şu A biri bu tarafa atalım. A bir eşittir. Şu iki R. Evet, A biri bu tarafa attım. A bir kaldı. Bir, biri de karşıya attım. iki R eksi bir. O zaman ben buradaki A birleri silip, buradaki A birleri silip yerine iki R eksi bir yazabilir miyim? iki R eksi bir, iki R eksi bir. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. <laughs> iki R, dokuz R daha on bir. Ee, dokuz da burada var. yirmi R. Eksi bir, eksi bir daha eksi iki. Karşıya attım. Artı ikiden yirmi altı. A, R'yi düzgün bir şey bulmadım. Önemli değil. on üç bölü on buldum. Gençler işlem hatası yapmadık değil mi?
Ee, on bir R, şurada arkadaşlar e, söyleyin bana dokuz R, yirmi R. Şurası eksi iki karşıya attım artı ikiden yirmi altı, tamam on üç bölü on buldum R'yi. Şimdi, şimdi, şimdi ben sana A biri de bulurum. A birimiz neydi arkadaşlar? iki R eksi bir'di. Şunu iki ile çarpar mısınız? on üç bölü beş eksi birden. O da kaç çıktı? sekiz bölü beş çıktı. Hocam A bir belli, R belli. Adam bizden A beş istiyor. Dalga geçer gibi. A beş eşittir A bir artı dört R değil midir? A birimiz neydi? A birimiz, A birimiz neydi? Ah, sekiz bölü beş. Artı dört R. Şimdi bunu bir dörtten çarpar mısınız? Hocam yirmi altı bölü beş. dörtten çarptım. ikiye sadeleştirdim. iki kere üç on altı bölü beş. Şey yirmi altı bölü beş. İkisini topladık arkadaşlar. Cevap kaç oldu? Söyleyin bana. otuz dört bölü beş. Şıklardan otuz dört bölü beşi bulup işaretlersiniz. Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Var mı burada bir sorun? Hocam ne sorun olacak? Haydi. Evet, burayı siliyorum. Gençler iki bin yirmi dörtte kolay bir soru geldi. Siz de biliyorsunuz zaten nasıl kolay olduğunu. Ama en çok hoşuma giden iki bin yirmi üçteki benzer soruydu. Gençler iki bin yirmi dörtteki soru biraz e, eşitsizliklerle e, ilgili bir soruydu. Diyordu ki A N aritmetik dizi. R'de ortak farkmış. Tamam. A otuz iki eksi A yirmi üç eşittir, şey küçüktür yetmiş ikiye. A yirmi dört eksi A on büyüktür kırk ikiye. Soru diyor ki R'nin alacağı tam sayı değerler toplamı nedir? R'nin alacağı tam sayı değerler toplamı nedir? Buyurun. Hadi bakalım. Şimdi geldik iki bin yirmi dört sınav sorusuna. Şey bu iki bin yirmi dördün benzer sorusuydu. Şimdi sıra geldi iki bin yirmi üçün benzer sınav sorusuna. Bakalım nasıl bir şeydi. Bakalım, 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 bakalım. Evet. Gençler, gençler. En çok hoşuma giden soru da odur ha. Soru şöyle diyordu. İlk iki terimi, ilk iki terimi B bir üç bölü dört, B iki eşittir dokuz bölü iki olan geometrik dizi B N geometrik dizinin ortak farkı Bu dizinin ortak çarpanı olan, bu dizinin ortak çarpanı olan A N aritmetik dizisi veriliyor. A N aritmetik dizisi veriliyor. Diyor ki B dört eşittir A on ise A birin değeri nedir? Gençler buyurun. Süper bir sorudur. Şimdi sorumuz ne diyor? İlk iki terimi B bir ve B ikiyi bize vermiş. B N geometrik dizisinin ortak çarpanı, bu dizinin şey ortak farkı, bu dizinin ortak çarpanı olan A N aritmetik dizisi veriliyormuş. Buna göre böyle bir eşitlik verilmiş ve benden A bir istiyor. Şimdi bir dakikanızı alıyorum. Bana iki tane B verilmişse, bu bir geometrik dizi ise bana buradan R'yi bulabilir misiniz? Tabii ki bulurum. B iki eşittir B bir çarpı R üzeri birdir. B ikimiz neydi? dokuz bölü iki. B birimiz neydi? üç bölü dört çarpı R. üçe üçe böldüm üç, ikiye ikiye böldüm iki, R'yi kaç buldum? altı. Bu R, A N aritmetik dizinin de ortak farkıymış. Tamam. Yani şu R, B N'in ortak çarpanı, A N'in de ortak farkıymış. Tamam, süper. Şimdi B dört eşittir A ona mı? Şimdi ben bu B dördü silsem, madem B iki belli, B iki çarpı R kare. Ben bu A onu silsem, madem A bir istiyor, A bir artı dokuz R. Geçmiş olsun, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi B ikimiz neydi? dokuz bölü iki çarpı R kare, yani otuz altı. Eşittir. A birimizi bilmiyoruz. dokuz R. R'miz neydi? altı. dokuz kere altı elli dört mi arkadaşlar? Tamam. ikiye böldüm. ikiye böldüm. on sekiz mi? O da kaç oldu? dokuzdan on sekizi çarpın seksen bir, yüz altmış iki mi oldu? Eşittir A bir artı elli dörtten. elli dördü karşıya atın. Soru bitmiştir. Geçmiş olsun. Cevap kaç çıktı? A birimiz A, yüz on sekiz mi? yüz on sekiz. Evet, yüz on sekiz. yüz on sekiz dört daha. Yok lan, dur lan. <laughs> elli çıksa e, yüz on, yüz sekiz. Tamam. <laughs> Tamam. Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Şimdi geldik soldaki sorumuza. Allah aşkına soldaki soruda en küçük kim? En küçük kim? <laughs> Hocam en küçük kim? <laughs> Üste de bakabilirsiniz. Altta da hepsinin en küçüğünü de alabilirsiniz. Sorun değildir. Üstün en küçüğü kim arkadaşlar? Üstün en küçüğü tabii ki A yirmi üç. Şu A otuz ikiyi silsem A yirmi üç artı dokuz R desem bir sıkıntı olur mu? Altın en küçüğü A on. Şunu silsem A on artı on dört R desem bir sıkıntı olur mu? A yirmi üç A yirmi üçü götürdü. dokuz R yetmiş ikiden küçükse R sekizden küçüktür. Geldik buraya. A on A onu götürdü. on dört R kırk ikiden büyükse on dörde on dörde bölün. R de üçten büyüktür. Oğlum R üçten büyük sekizden küçük hangi değerleri alır? dört, beş, altı, yedi. Bitti. Toplamını istiyor. Şu dokuz, şu on üç. Hepsinin toplamı da yirmi ikidir. Soru bitmiştir. Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Tamam. <coughs> Bu kadardı. Haydi bir sonraki derste görüşmek üzere.